Sunum yapanların çok geç öğrendiği 3 şeyden bahsedeceğim size. Sunum konusuna bakışımı kökten değiştiren şey halka açık bir seminerde oldu arkadaşlar. Kariyerimin böyle başlarındayım. Eğitim vermek, sunumlar yapmak, sahnede olmak yani benim için böyle eşsiz bir deneyimdi. Hiç unutamıyorum o dönemleri. Şimdi böyle olunca da birilerinin önüne çıkma fırsatı beni çokça heyecanlandırıyor açıkçası. Yani denemek istiyorum. Bir arkadaşım bana bir belediyenin böyle halka açık seminerler dizisi hazırladığından bahsetti ve oradaki konuşmacılardan birisini olabileceğimi söyleyince ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Ne de olsa konuşmayı, anlatmayı, sunmayı çok seviyorum. Böyle ama nereden bilebilirdim ki birbirinden farklı yaş, kültür, yaşam tarzı olan bir topluluğa konuşmanın bu kadar zor olacağını. Sahneye çıkıp yarı kişisel gelişim, yarı psikoloji, ortaya karışık bir şeyler anlattım. İnsanların yüzündeki anlamsız bakışları asla unutamıyorum sevgili dostlar. Konunun ne olduğunu, sahnedeki heyecanlı tipin ne yapmaya çalıştığı hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Sadece bakıyorlardı bana. Sunumdaki istatistikler, bilimsel kaynaklar, göndermeler, analizler, aklınıza gelebilecek her şey vardı. Her şeyi koymuştum ama olmadı işte. Yerime geçtim, böyle rezil olmanın utancıyla oturdum koltuğa. Bir şekilde iyice gömülmüştüm yerime. Sıradaki konuşmayı bekliyordum. Yani böyle rezil olduğumu hissediyordum açıkçası. O duruma bazılarımız düşmüştür ama ben oldukça kalabalık bir kitleye karşı <laughs> bu duruma düştüm. Sıradaki konuşmacı sahneye çıktı ve seminere gelirken az önce yaşadığı bir deneyimi anlatmaya başladı. Bir hikayeyle başladı. Ya az önce başıma ne geldi biliyor musunuz dedi. Böyle bir anda böyle ne oldu acaba filan diye bakmaya başladı. İşin tuhafı ben de evet ne oldu acaba diye baktım. Anladım ki insanlarla temas kurmanın en büyük yollarından birisi ve hatta en önemlisi dinleyicilerin sizinle duygusal temas kuracakları bir hikaye anlatmaktı. Açıkçası ben biraz geç ve acı bir yoldan bunu öğrenmiştim. İşim gereği onlarca sunum ve konuşma dinleme şansım oluyor tabii ki. Fark ediyorum ki istatistiği bol, veri yığını sunumları yapmayı halen çok seviyoruz. Bunlar olmamalı demiyorum, olmalı ama bir farklı olmalı. Hikayesi olan sunumlara ihtiyacımız var sevgili dostlar. Bence sunumlarda mutlaka duygu olmalı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce de hikayelerin dinleyenler üzerinde bir etkisi var mı? İnsanlar verileri dinlemekten hoşlanmazlar arkadaşlar. Evet, verileri kullanmak çok kritik. Ancak verilerle üretilmiş hikayesi olan bir sunum ile veri yığından oluşmuş bir sunumu yapmak bambaşka bir konu.
Duygular her şeydir. Sunumlarda illaki hikaye kullanmak zorunda değilsiniz ancak karşınızdaki kitlede davranışa, düşüncelere dokunmak ve onları etkilemek istiyorsanız hikayelerinize ihtiyaç var demektir. Hikayeler duyguları harekete geçirmede çok büyük bir etkiye sahip. Doğru zamanda, doğru yerde doğru hikayeler anlatmak. Anlattığınız ve insanlar tarafından çok beğenilen, ilham veren bir hikayeniz olduğunu hayal edin lütfen. Bu hikaye temel olarak gençlere hedef alsın. Bir gün 60 yaş üzeri patronların olduğu bir gruba hikayeyi anlattığınızı düşünün. Sizce gençlerle yakaladığınız bu bağı o patronlar grubuyla da yakalayabilir misiniz? Cevabı ben vereyim. Çok zor. Çünkü başıma geldi. Hedefinizdeki kitleye uygun anlatım çok önemli sevgili dostlar. Bu videodan fayda göreceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem daha fazla kişiye ulaşmış oluruz hem daha fayda sağlamış oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.